Şimdi bunu ancak bir ruh hastası yapabilir, öyle değil mi? İşte haberin özeti zaten bu. otuz iki yaşındaki Suriyeli bir sığınmacı Fransa'da bir parka girip çocuklara saldırdı ve sekizi çocuk dokuz kişiyi bıçakladı. Üstelik hemen söyleyeyim, çocuklardan üçünün durumu da ağır. Bakın, bebek arabasındaki bebeklere bile bıçakla saldıran cani bölgeye gelen polisler tarafından etkisiz hale getirildi.
Oyun parkına gitti, çocuklara hatta bebek arabasındaki miniklere bile saldırdı. Gözü dönmüş cani sırıta sırıta sekizi çocuk dokuz kişiyi yaraladı. Tüyleri ürperten olay Fransa'nın Annecy kentinde yaşandı. Suriyeli bir sığınmacı olduğu iddia edilen otuz iki yaşındaki saldırgan oyun parkındakilere dehşeti yaşattı. Elindeki bıçağıyla çocuklara saldırdı, önüne geleni yaraladı. Parktakilerin engelleme çabalarını aldırmayan saldırgan çocuklarını gezdirmeye gelen annelere dehşeti yaşattı. Annesinin arabasında gezdirdiği bebeğe bile saldırdı. Elindeki bıçağı defalarca savurdu. Çığlık çığlığa yardım isteyen anne, caniyi durdurabilmek için kendi canını tehlikeye attı. Elindeki sırt çantalarıyla peşine takılanları da umursamadı. Bir o yana bir bu yana koşturup saldıracak yeni kurbanlar aradı. Olay yerine gelen polislerin çevresini kuşattığı cani kısa sürede etkisiz hale getirilip gözaltına alındı. Yaraladığı çocuklar da ilk müdahalelerinin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Vahşi saldırı ülkede infial yaratırken Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron korkakça nitelemesinde bulunarak çocukların hedef alınmasını kınadı.
Annecy'de korkakça bir saldırı. Çocuklar ve yetişkinler yaşamla ölüm arasında. Milletimiz sarsılmış durumda. Dualarımız yaralılar ve aileleriyle beraber.